Astana'da öğrenciler arasında uluslararası robotik şampiyonası yapılıyor. Bu Kazakistan'daki üçüncü Robotek Grand Tournament şampiyonası. Şampiyonaya ülkemizin en güçlü takımlarının yanı sıra Özbekistan, Tacikistan ve Kırgızistan'dan gelen takımlar da katılıyor. Toplamda iki yüzden fazla öğrenciler yedi kategoride dokuzdan on yediye kadar çeşitli yaş gruplarında yarışacaklar. Hepsi birkaç ay boyunca robotik araba yarattılar ve yarışmaya katılmadan önce tüm robotların yönetmeliklere uygunluğu kontrol edildi.
В течение двух дней будут дети участвовать в семи категориях по робототехнике.
İki gün boyunca çocuklar yedi robotik kategorisinde yarışacaklar. Bunlar keskin nişancı, teslimatçı robot, bayrağı getirme robotu ve ters hatta yarış ve benzeri kategoriler. Bu kategorilerde çocuklar iki veya üç dakika içinde güçlü robotlar yaparak sahada belirlenen görevi en hızlı şekilde yerine getirmeleri lazım.
Дети соревнуются, строят сильных роботов, задача которых в течение двух или трех минут выполнить то задание, которое поставлено на самом поле.
Organizatörler bu tür yarışmalar robotik mühendislik ve programlama alanında yetenekli çocukların tespit edilmesi ve desteklenmesi açısından etkili olduğunu belirtiyorlar. Aynı zamanda gençler arasında teknik meslekleri yaygınlaştırmayı, kamuoyunun ve devletin dikkatini teknik eğitim konularına çekmeyi amaçlıyor. Bu arada Türk Time küresel program kapsamında Robotek Grand Tournament sahalarında Türk dili konuşulan ülkelerin robotik okulları arasında işbirliğine ilişkin bir mutabakat anlaşması imzalandı. Katılımcıların içinde Kırgızistan'dan gelen öğrenciler kendi gelişimlerini şampiyonaya özel olarak hazırladıklarını anlattı.
В общем, скажу, что очень красивые города, очень красивая страна.
Genel olarak Kazakistan'ı çok güzel şehirleri olan bir ülke olarak tanımlayabilirim. Nasıl olsa biz akraba uluslar değil miyiz? Kazak halkını çok beğendim. Dost canlısı, misafirperver insanlar. Diğer takımlarla da biraz tanışma fırsatımız oldu. Mesela Tacikistan ve Özbekistan'dan gelen katılımcılar. Onların da benimle hemfikir olduklarını öğrendim. Bizim getirdiğimiz robot farklı şeylerin teslimatını yapan robot teslimatçı. O bir noktadan diğerine getir götür işlerini yapıyor. Son kontrollerini yaptık. Şimdi yarışmada deneyeceğiz.
Наш робот, робот-доставщик, который доставляет разные грузы из одной точки в другую. Этого робота сделали, и сейчас мы его будем проверять.
Her kategoride kazananları değerli hediyeler ve diplomaların yanı sıra en iyi mühendislik çözüm ve en iyi ilçe takımı ve yabancı takım gibi özel ödül kategorileri de bekliyor. Şampiyonanın ödül kazananlarından birinin Kazakistan İngiliz Teknik Üniversitesi'nin Bilgi Teknolojileri ve Mühendislik Okulu'nda eğitim görme bursu alacağını da belirtmeliyiz.